Evet, çok çok teşekkür ediyorum. Evet, ben şimdi Ankara Hüseyin Gazi Kültür ve Sanat Vakfı temsilcisi Mehmet Boy'a dönmek istiyorum. Evet, yani genel hatlarıyla ifade edildi. Peki siz ne söylemek istersiniz? Bugün geldiğimiz nokta itibariyle tabii geniş bir konu, az bir konu değil. Eşit yurttaşlık temeli de önemli. Eşit yurttaş olmadığımız anayasada da yazılmasına rağmen, daha doğrusu olmadığı da inançlara bakış açısından belli. Buyurun, söz sizde.
Hocam bir kere şöyle bakmak lazım. <clears throat> Cumhuriyet'in kurulmasından sonra din özellikle devletin eksenin içerisinde bulunsun, kontrolü altında bulunsun diye Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu. Diyanet İşleri Başkanlığı özellikle kurulduğundan bugüne kadar Türkiye'deki hangi mezhebin etkisi altında? Hanefi mezhebinin. Yani orada en çok bulunan, söz temsil edilen, hizmet gören, hizmet alan, orada görevli olarak bulunan bu inançtan, bu mezhepten gelen, Hanefi mezhebinden gelen insanların oluşturduğu bir yapı haline dönüştü. Onun dışındaki Türkiye'de o kadar çok geniş yelpaze, demin Ali Başkanım da saydı, bir sürü inanç grupları var. Bunların hiçbirisi zaten orada temsil edilmiyor. Ama bunların hepsi de Diyanet'in dışında. Şu ahlaksızca yapılan açıklamalardan sonra şöyle bir düşündüğümüz zaman, ya niye Diyanet'e bağlı kurumlar içerisinde ya da Diyanet'te görev alan insanlar böylece ahlaksızca açıklamalar yapıyor da niye Diyanet'in dışında kalan diğer gruplardan böyle bir sapıkça şeyler ortaya çıkmıyor? Yani ne çocuk tecavüzlüğü var diğer gruplarda, ne kadına aşağılayıcı gözle bakan insanlar var, ne küçük yaştaki çocukların evlilik meselesi var, ne işte annesine babasına ya da yakınına bir akrabasına bilmem işte dizi açık göründü, gözü açık göründü, bilmem yüzü göründü diye işte iç niyetini bozan insanlar var. Niye bu sadece buradan meydana geliyor? Çünkü buradaki insanlar, yani Diyanet'te görev alan insanlar devletin parasından nemalanıyorlar, buradan dolgun maaşlar alıyorlar, çeşitli kurumlarda ikinci, üçüncü maaşlarını alıyorlar ve işlerini, güçlerini böyle sapıkça işlere ayırıyorlar. Başka işleri yok çünkü. Şimdi biz diyoruz ki biz de Diyanet'ten temsil edelim, yer alalım. Şimdi işin doğrusunu söylemek lazımsa Diyanet bu vaziyetteyken vallahi hiç ben o Diyanet'in içerisinde hiçbir Alevi kurumunun yer almasını istemem. Hiçbir deden gidip o masada oturmasını istemiyorum. Çünkü biz bozuluruz. Alevilik bozulur. Yapımız bozulur. Düzenimiz bozulur. O güzelim dedelerimiz Bırak bizim cemevinde verdiğimiz bağışlarla hayatlarını sürdürsünler ya da bizim verdiğimiz maaşlarla hayatlarını idame etsinler. Onların giderlerini biz karşılayalım. Ama Diyanet'in bu vaziyetteyken, yani bu yapı içerisinde gidip Diyanet içerisinde yer almak bence zarar vermekten başka bir şey değil. Ama şunu istiyorum. Eğer devlet inanç pay ayıracaksa, eğer devlet inançlar için bütçeden pay ayırıyorsa tabii ki Hanefi mezhebinde olan vatandaşlarımız gibi Aleviler de diğer inanç gruplarda tamamen kim varsa bundan faydalanmalı. Ama gidip o yapı içerisinde bu zihniyetteki insanların içerisinde yer almak gerçekten çok doğru değil. Çünkü tepedeki insanlar orada. Yani orada bizim bir masamız olsa dahi bizim üstümüzdeki o Diyanet'in başındaki insanın fetvasını biz borusunu ötmek zorunda kalacağız. Onun dediğini yapmak zorunda kalacağız. Onun cuma günleri yayınladığı fetvaları biz cemevlerinde okumak zorunda kalacağız. Bu da bizim yapımızı bozacak, yolumuza, erkanımıza aykırı düşecek. Ben bu konuda çok hassas düşünüyorum. Altyapısı tamamen oluşturulmadan bizim böyle bir yapı içerisinde olmamıza kesinlikle taraftar değilim. <clears throat> 2004 yılında Kartal Cemevi Başkanı iken bir ilginç bir şey anlatıp konuyu kapatalım.
Buyurun.
2004 yılında Kartal Cemevi Başkanı iken İtalya'dan bir bayan cenazesi geldi. Kartal Cemevi cenaze hizmetleri görüyordu o zaman. Yine de görüyor. Bir bayan cenazesi geldi. Bayanın birisi zamanında kalkmış İtalya'ya işçi olarak gitmiş. Daha sonra oradaki bir İtalyan vatandaşla, yani Hristiyan inancına bağlı bir vatandaşla evlilik yapmış. Daha sonra vefat etti. Ama Türkiye'de gömülmesini arzu etmiş. Ancak Hristiyan geleneklerine göre, yani eşinin inandığı geleneklere göre gömülmesini istemiş. Tabii orada İtalya'da cenaze hazırlanmış. Aynı onların şeyleri gibi inançlarının doğrultusunda işte yıkanmış, temizlenmiş, giydirilmiş, paklanmış, tertemiz bir şekilde cenaze geldi İstanbul'a. Biz gittik havaalanından aldık getirdik. Şimdi çocuklarına haber verdik. Çocukları Sünni bir vatandaş olduğu için bu cenaze gelmeden önce çevresindeki bütün camilere gitmişler. Küçükyalı'da, Maltepe'de, Kartal, Soğanlık'ta camilere gitmişler, tanıdıkları, bildikleri camilere gitmişler. Hiçbir cami bunların, hiçbir hoca bunların bu cenazeyi kaldırmaya taraf olmamış ve camiye sokmamış.
En son oradaki şey bize geldi. Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu, pardon, özür dilerim. Almanya'daki cenaze hizmetleri gören ismini unuttum.
Önemli değil. Buyurun.
O arkadaş beni aradı. Dedi ki sana böyle bir cenaze göndereceğim. Kaldırabilir misin? Tabii ki kaldırırım dedim. Neyse kısaca biz gittik, cenazeyi getirdik, götürdük, kaldırdık. Şimdi bir ölüye dahi saygısı olmayan bir yapı.
Dursun mu aramıştı? Dursun mu aramıştı Dursun? Dursun Karadağ.
Dursun Karadağ değil başkanım, Almanya'da cenaze hizmetleri gören.
Yani bir şey de olabilir. Yani ne bileyim tur.
Evet. Dur. Şimdi ölüye dahi saygısı olmayan bu insanların kalkıp Alevilere nasıl saygı duyacaklar ki? İnsanı insan gibi görmeyen, insanı gönül gözüyle görmeyen, insana değer vermeyen, insanların, kadınların bir hakkın, hukukun olmadığı bir inançta biz nasıl insanlık adına bir şey bekleyebiliriz ki? Böyle bir şansımız yok. Onun için bu konularda yasal anlamda elimizden gelen bütün tepkilerimizi koyacağız, bütün tepkilerimizi göstereceğiz. Bu süreci bu şekilde devam ettireceğiz. Ama yasalardan ayrılmamak koşuluyla bu insanlara da benim çok fazla böyle bizim hakkımızı versinler, hukukumuzu versinler. Vermezler. Asırlardır da bugün de vermeyecekler. Teşekkür ediyorum.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Evet, ben son olarak Baki Doğan'a dönmek, Haydar Baki Doğan'a dönmek istiyorum. Alevi Vakıfları Federasyonu Başkanı Haydar Baki Doğan. Evet, çok önemli bir görev üstlendiniz. Yani özellikle Türkiye'de bu haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik sürüyor ama Alevi inancına yönelik de, Alevi Bektaşi toplumuna yönelik de bu en son özellikle bu kendisine ilahiyatçı işte Hayrettin Karaman'ın diye ifade edilen aslında bana göre iğrenç bir yaratık, açık açık söylüyorum, altını da çizerek söylüyorum. Böyle davranan Alevi gençiyle Sünni bir kadın evlenemez diyen bir anlayışın hatta fetvaları da var. O fetvayı da söylemiştim zaten. Karaman'ın baldızıyla evlenmeyi savunması örneğin. Ne bileyim, kız istemeye giden bir kişinin abladan vazgeçip kız kardeşine talip olabileceğini fetvasını vermesinin gündemde olduğu da yaşanıldı. Bunlar da yaşanıldı. Yani herkes eleştiriyor. Şimdi böyle fetvalarla bir hayat sürmeyeceği de belli. Siz peki yani Alevi Vakıflar Federasyonu Başkanı Haydar Baki Doğan ve arkadaşlarınızla birlikte başvurdunuz ve suç duyurusunda bulundunuz. Eşit yurttaşlık mücadelesi veriyorsunuz aynı zamanda. Bunu da gözüküyor açık bir şekilde. Bu önemli ve ilk başvuruyu da yapan sizlersiniz. Arkanızdan da gördüğüm kadarıyla diğer Alevi kuruluşlarından da özellikle başvuruda suç duyurusunda bulunanlar oldu. Peki siz ne söylemek istersiniz? Şimdi sizi kabul etmeyen, sizinle birlikte hareket etmeyen, sizi dışlayan, en son seçim dönemlerinde her zaman olduğu gibi bugün de gene siz ifade ettiniz konuşmanızda. Yani böyle yeni açılımlar, maçılımlar falan filan girişimler oluyor. İşte birbirleriyle görüşüyor, yok işte Soylu arıyor vesaire diyor falan filan. Siz nasıl görüyorsunuz bu geldiğimiz noktada? Bundan sonra ne olacak? Buyurun, söz sizin.
Çok teşekkürler. Öncelikle şuna baktığımız zaman aslında bu konu, bu tartışma, yani bu konuşmanın şeyinde biz Hayrettin Karaman'la ilgili yaptığımız suç duyurusunu konuşacaktık. Ama konu o kadar çetrefilli ki Alevilere yapılan haksızlıklar o kadar farklı boyutlara taşınmış ki biz Diyanet İşleri Başkanlığı'na yapılan haksızlıkları, Alevi köylerine yapılan camileri, onun dışında AİHM kararlarının uygulanmamasını, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki eşitsizliği, eşit yurttaş, yani konu öyle bir noktaya geliyor ki yani bugün Türkiye'deki kamu kurumlarında, yani devlet, hükümetin bile yapmış olduğu, mesela 81 ilin valisine bakıyoruz, kaymakamlarına bakıyoruz, emniyet müdürlüğüne bakıyoruz. Diyanet'in 200 bine yakın personelindeki Alevi sayısına bir göz atmak gerekiyor. Yani Alevilere karşı yapılan ayrımcılık sadece inanç boyutunda Hayrettin Karaman'ın dediği, yani Hayrettin Karaman cezalandırıldığı zaman bile yani öyle bir boyutta Alevileri inkar ve asimilasyon yöntemi yapılıyor ki bu zaten 500 yıldan beri uygulanmış olan tarihsel bir sürecin sonucu. Yani ben bugün baktığımız zaman Alevilerin Türkiye'de bugün hala varlığının olması, bizlerin hala Alevi inancını sürdürebiliyor olmamız, kurumların varlığı aslında hala Alevilerin nasıl örgütlü bir şekilde yaşadığını, inancına, kültürüne sahip çıktığı açısından son derece önemli. Eğer biz Alevi toplumu olarak bu süreçlerden bunları yaşayıp bütün bu zorlukların, bütün bu katliamların ardından hala burada durup ciddi bir şekilde kenetlenip örgütlerimizle, toplumumuzla ayaktaysak bu aslında son derece büyük bir başarıdır. Eğer biz bugüne kadar gelmişsek bundan sonra da haklarımızı alacağımızın teminatıdır. Bu hakları biz kesinlikle alacağız. Bugün dünyanın birbirine entegre olduğu, artık internet ortamında ulaşımla, teknolojiyle tüm dünyanın birlikte bütünleştiği bir toplumda artık Türkiye'de bir inanç özgürlüğü, eşit yurttaşlık konusu sadece Türkiye'deki yaşayan Alevilerin değildir. Türkiye'de yaşayan Sünnilerindir. Dünyada yaşayan tüm demokrasiye ve laikliğe inanmış tüm insanların sorunudur. Bu sorun artık öyle bir noktaya gelmiş ki kesinlikle çözülecek, çözülmesi gerekiyor. Çözülmediği zaman Türkiye'nin önünde çok ciddi bir problem olacak. Yani bu Aleviler açısından zaten biz bunu 500 yıldır yaşıyoruz. Çok daha ağır koşullarda bunu yaşadık. Biz öyle bir noktaya geldik ki artık bu Alevilerin haklarının verilmemesi, Alevi sorunun çözülmemesi, Türkiye'nin demokratikleşmesi, Türkiye'nin laikleşmesinin önünde çok ciddi bir sorun olarak duracaktır. Eğer Türkiye ciddi bir atılım yapmak istiyorsa kendini bu ortaçağ zihniyetinin zincirlerini kırıp artık demokrasiyle, cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak istiyorsa Alevi haklarını vermesi ve laik cumhuriyet ekseninde kendisini yeniden yapılandırması gerekiyor. Bu konuda da tabii Alevi toplumu olarak biz üzerimize düşeni yapacağız.
Peki bu arada şeyi sormak gerekmiyor mu? Yani aslında Alevilerin sorunları da diğer farklı inanç gruplarının da sorunları da demokratik ve laik bir Türkiye'de çözülmez mi? Aslında Aleviler de o toplumun içinde bir parça olduğuna göre hep birlikte mücadele etmeleri gerekmiyor mu? Sünni inancına mensup insanların sorunu olmuyor mu yani Alevilerin sorunu? Örneğin Almanya'da yabancı düşmanlığı aslında sadece buradaki yaşayan başta işte Türkiye vatandaşları, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olmak üzere diğer gruplardan farklı yine etnik kökene mensup insanların sorunları, yabancı düşmanlığı özelinde herkesin sorunu, yani Almanların da sorunu. Yani Türkiye'deki inanç gruplarının da tamamının sorunu değil mi? Yani Alevilerin sorunu, Sünnilerin sorunu değil mi? Yani şimdi bilmiyorum, ne dersiniz?
Şimdi şöyle bir sorun var ya, tabii Aleviler yüzyıllardan beri baskıya uğrayan bir toplum olduğu için içine kapanmış durumda yaşıyorlar. Hep kapalı ortamlarda, yani köylerin bulunduğu yerler, köylerdeki işte ilişkiler ve tabii köyden kente göçle birlikte gene kendi aralarındaki o kapalı bir şekilde yaşamalarından dolayı kendilerini dışarı anlatmaları, tanıtmaları konusunda ciddi zaafları var. Zaten kurumların geçmişine baktığımız zaman da 30 seneye yayılan bir süreç söz konusu. Bu süreç içerisinde de kurumlar genelde hep Alevi toplumuna yönelik bir örgütlenmenin içerisinde. Profesör Doktor İzzettin Doğan hocamızın bir sözü var. Diyor ki Türkiye'de yaşayan nüfusun belki %20'si, 25'i Alevi olabilir. Ama Türkiye'de yaşayan nüfusun %80'i Alevi meşrebindendir. Alevi gibi yaşar. Yani sonuçta eğer biz Türkiye'deki Alevi nüfus %20'dir. Ben %20'ye oynayayım, %20'ye ben mobilize edeyim diye düşünürsek bugün geldiğimiz noktada gene sıkışıp kalırız. Ve bugünkü soruları yaşarız. Ama biz Türkiye'de yaşayan nüfusun %80'inin Alevi gibi düşündüğünü, bunlar ne demektir? Demokrasiye inanan, laik, kadın erkek eşitliğine inanan, eşitliğe inanan, cumhuriyetin değerlerine inanan bir toplum olarak hepsini ortak bir şekilde görüp Aleviliği de aynı bu şekilde bu toplum içerisinde yayıp daha tanıtıp onlarla birlikte bir güç birliği oluşturup bu haklarımızı savunursak tabii ki ileride bulunduğumuz konum çok daha farklı olacaktır.